Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle browni kurabiye yapacağız. Bir diğer adıyla şerbetli kurabiye. Yapımı oldukça kolay ve malzemesi hepimizin evinde bulunabilecek malzemeler. Hemen tarife geçmek istiyorum. Yarım paket margarinimiz var. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 tane yumurta, 1 çay bardağı şeker, ve 3 yemek kaşığı kakaomuz var. Öncelikle bu malzemeleri karıştırıyoruz. Evet, iyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ununu ilave edeceğiz. Yaklaşık 3 su bardağı un kullanacağım. Daha önce elemiştim unumu. Ununu yavaş yavaş ilave edelim. Birden katılaşmasın. Evet, belli bir katılığa geldikten sonra elimizle yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu aşamada kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi gayet parlak bir hamur oldu. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar alıp fırın tepsimize diziyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlıyoruz. Ölçülerimizden tam bir tepsi çıktı. Evet, gördüğünüz gibi tam olarak bir tepsi kurabiyemiz oldu. Kurabiyelerimiz dinlenirken şerbetine geçiyoruz.
Şerbeti için 2,5 çay bardağı toz şeker ve 2,5 çay bardağı suyu kaynatacağız. Birkaç damla da limon sıkıyoruz. Evet, şerbetimizi kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pişti. Çok da güzel çatlamışlar. Şerbetimi kaynadıktan sonra 5 dakika daha kaynattım ve altını kapattım. Şerbetimiz soğuk olacak, kurabiyelerimiz de sıcak olacak. İlk sıcağı çıktıktan sonra şerbete batırıyoruz. Birkaç saniye bekledikten sonra sunum tabağımıza alıyoruz. Şerbetimiz tam kıvamında yetti. Son kurabiyemizi de şerbetimize batırdık. Ve kalan şerbetimiz bu kadar. Bu şekilde kurabiyelerimiz hazır. Üzerine fıstık serpiyorum. Siz dilerseniz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Hindistan cevizi de gerçekten bu kurabiyeye çok yakışıyor. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Hepinize tavsiye ederim. Hoşça kalın.